Hepimiz Wikipedia'yı severiz, değil mi? Görünüşe göre sonsuz bir bilgi kaynağı. Her şey iyi düzenlenmiş, göze hoş gelen bir web sitesinde toplu halde. Ve öğretmeniniz ne derse desin size garanti edebilirim ki hemen hemen hiç kimse tarih sayfalarını yanlış bilgilerle yeniden yazmaya çalışmıyor. Kimsenin buna vakti yok ve kimse gerçekten yeterince önemsemiyor. Araştırma ve genel merakın ötesinde sitede yapabileceğiniz bir sürü eğlenceli şey var. Örneğin Wikipedia oyunu. Bir konu sayfasında başlarsınız ve ardından ilgili bağlantılara tıklayarak önceden belirlenmiş hedeflediğiniz sayfaya ulaşana kadar devam edersiniz. Ayrıca herhangi bir konu ile ilgili Wikipedia sayfasına gidip sürekli ilk bağlantıya tıklayıp bu işlemi tekrar ederseniz sonunda sizi her zaman felsefe sayfasına yönlendiren bir döngüye gireceğinizi biliyor muydunuz? Gerçekten derin bir şey. Bunlar eğlenceli şeyler elbette. Ama Wikipedia'da yapabileceğiniz başka bir şey daha olduğunu biliyor muydunuz? Adeta bir ritüel gibi bir şey. Dikkatli ilerlemenizi tavsiye ederim. Böyle bir şeye girişmenin belirli bir risk seviyesi var. Bunu tavsiye eder miyim? Pek değil. Peki neden bundan bahsediyorum? Sonra açıklayacağım. İhtiyacınız olan şeyler. bir. İnternet erişimi olan bir cihaz. Tercihen taşınabilir bir şey. Laptop veya akıllı telefon gibi. Kişisel bilgilerinizi bu cihazda kullanmadığınızdan emin olun. Eğer cihaz bir akıllı telefon ise sim kartını çıkarın. Tüm kişileri, sosyal medya uygulamalarını ve fotoğrafları silin. Bu isteğe bağlı bir adım değil. iki. İnternet erişimi. Tercihen kütüphane veya kalabalık bir kafeterya gibi halka açık bir yer. Ev internetinizi de kullanabilirsiniz ama pek önermiyorum. üç. Silah, koruma, araç. İsteğe bağlı ama aynı zamanda değil. Bunlara yalnızca daha sonra açıklayacağım nedenlerle ihtiyacınız olacak ama çoğu zaman bunlara gerek duymayacaksınız. yüzde on beş olasılıkla gerekebilir. Yine de tedbirli olmakta fayda var. Bir şeyler hazırlayın yine de. Yapmanız gerekenler: Kütüphane, kafeterya, üniversite kampüsü veya halka açık Wi-Fi olan herhangi bir yere oturun. Çok popüler bir wiki sayfasını ziyaret ederek başlayın. Örneğin Michael Jordan, İkinci Dünya Savaşı, Elon Musk, Google gibi.
Şimdi biraz beyin gücü kullanmanız gerekecek. Bu popüler sayfadan neredeyse hiç kimsenin görmediği gizemli bir sayfaya geçmeniz gerekecek. Ama en ürkütücü Wikipedia sayfaları ya da en garip Wikipedia sayfaları gibi aramalara bakıp gitmeye çalışmayın. Bu sayfalar listede ise muhtemelen hali hazırda çok trafik almışlar demektir. Gerçekten bilinmeyen veya önemsiz bir şey hakkında bir sayfa bulmalısınız. Örneğin bin dokuz yüz altmışlarda sadece iki şarkı yayınlamış ve otuzlu yaşlarında ölmüş, hiç duyulmamış bir Rumen halk şarkıcısı gibi. Bunu yapmak düşündüğünüzden daha zor. Sayfanın gerçekten az kişinin bildiği ve öğrenmeye değer bulduğu bir şey olması gerekir. Uygun şekilde gizemli bir sayfa bulduğunuzda Wikipedia ana sayfasına gidin. Başka popüler bir konu bulun ve işlemi tekrarlayın. Bunu üç beş defa yapın. Eğer şansınız yaver giderse sonrasında bir sayfa göreceksiniz. Sayfa neredeyse tamamen boş olacak. Wiki sembolü ve sitenin yan tarafındaki seçenekler olacak. Ama sayfanın kendisi fotoğraf veya metin içermeyecek. Sadece üstte bir başlık olacak. Başlıkta şöyle yazacak: Bilgi sınırı. Ardından bir sayı dizisi. Bu diziyi aklınızda tutun. Daha sonra ihtiyacınız olacak. Tarayıcıyı kapatmayın. Başardınız. Ritüel resmi olarak başladı. Bu noktada bulunduğunuz yerden ayrılmanız gerekecek ama hemen dönüp eve gitmeyin. Aracınıza binin veya internet erişimi olmayan uzak bir yere yürüyün. Wi-Fi sinyallerinden tamamen kopmuş olmalısınız. Etrafta taranacak Wi-Fi olmamalı. Rahat bir şekilde oturun ve tekrar bilgi sınırı sayfasını açın. Yenile tuşuna basın. Bağlantı yokken bile yeni başka bir sayfa gelmeli karşınıza. Bu bir giriş ekranı olacak ve tek bir komut olacak. Erişim noktasını girin. Daha önce aklınızda tuttuğunuz sayı dizisini son iki rakam hariç girin. Çoğu insan sadece tüm diziyi olduğu gibi yazar. Bunu yapmayın. Yoksa korkunç bir akıbetle karşılaşırsınız. Dikkatli olun ve hata yapmayın. Doğru girildiğinde Wikipedia ana sayfasına benzeyen ama biraz farklı bir sayfaya yönlendirileceksiniz. Bu sitenin tam olarak ne olduğu veya nereden geldiği konusunda emin değilim. Birçok kişi, ben de dahil, buna yasaklı wiki diyor. Buradaki çok önemli bir noktayı not etmem lazım. Açılan sayfa İngilizce veya orijinal eriştiğiniz dilde değilse hemen sayfadan çıkın ve eve gidin. Ziyaret ettiğiniz sayfalarda karşılaşabileceğiniz görüntülere kendinizi maruz bırakmaya çalışmayın. Bunlar sizin için değil, İnsan algısı için değil. Merak ediyor olabilirsiniz ama riske girmeyin.
Eğer sayfa tanıdığınız bir dilde ise devam edebilirsiniz. Wikipedia sembolünün şimdi biraz farklı göründüğünü fark edeceksiniz. Farklı bir şekil, farklı bir renk, belki farklı semboller. Çoğu zaman daha uğursuz, daha karanlık görünecek. Unutmayın, bu sitede karşılaşabileceğiniz makaleler ve konular bizim dünyamızda yok. Endişelenmenize gerek yok. Gece boyunca gördüklerinizi düşünerek uykunuzu kaçırmayın. Bildiğimiz kadarıyla bunlar gerçek değil. Bu noktadan itibaren istediğiniz gibi keşfetmekte özgürsünüz. Her bir sayfada bir dakikadan fazla vakit harcamadan yaklaşık on beş sayfadan fazla bakmamaya dikkat edin. Yasak bilgiye çok uzun süre göz atarsanız onlar sizin baktığınızı anlayacaklar ve kesinlikle sizi aramaya başlayacaklardır. Bunlar bilinmemesi gereken bilgiler ve bunun böyle kalmasını sağlayacaklardır. Peki onlar tam olarak kim? Bu soruya net bir yanıt verebilecek birisi muhtemelen bunu açıklamak için hayatta değil. Sadece bilin ki onlar bu gerçeklik düzleminden değiller. Hayal edebileceğinizden çok daha fazla güç ve bilgiye sahipler. Onlardan kaçabileceğinizi veya Tanrı korusun karşı koymayı deneyebileceğinizi düşünmeyin bile. Cehennemden geçmiş en deneyimli hükümet saha ajanı bile başarılı olamaz. İnsanlar bilmemeli gerekenden fazlasını öğrenmeye başladıklarında onlar için sadece yok edilmesi gereken rahatsız edici böceklerdir. Ya da daha kötüsü önce ibretlik bir örnek haline getirilmesi gereken böcekler. Ama çok korkmayın. Dediğim gibi sadece bir sayfada fazla vakit geçirmeyin ve çok fazla sayfa ziyaret etmeyin. Bunu yaparsanız büyük ölçüde sizi tespit etmelerinden kaçınabilirsiniz. Ama bu onları alt etmeyi başardığınız anlamına gelmez. Bu yasak makaleleri gerçekten anlamak için saatlerce okumalı ve analiz etmelisiniz. Bir dakikadan az süreyle göz atarsanız en fazla yüzeysel bir anlayış kazanabilirsiniz ve onlar buna pek aldırış etmez. Ancak sizi tespit etmelerinden kaçmanın bir yolu var. Bu sayede makalelere daha uzun süre bakabilirsiniz. Ama bu hem programlama hem de gizemli okült ritüeller konusunda kapsamlı bilgi gerektiren karmaşık stratejiler gerektirir. Ve yine risk astronomik düzeyde yüksek. Bunu da önermiyorum. Belki neden ekran görüntüsü alıp daha sonra istediğimiz kadar bakamıyoruz diye merak ediyor olabilirsiniz. Tabii ki alabilirsiniz. Ama fark etmez. Yine de baktığınızı anlayacaklar ve ona göre tepki vereceklerdir. Peki, Neden bir silah getiriyorsunuz diye sorabilirsiniz. Bunun onlarla savaşmak için olmadığını söylemiştim. Boşuna bir çaba olur. Hayır, bu silahlar gizlenenler için. Bazen şanssızsanız yüzde on beş olasılık dediğim gibi yasaklı wiki'den lokasyon bilgileriniz gizlenenlere bildirilir ve buna engel olamazsınız. Gizlenenler onlarla bağlantılı olmasalar da benzer amaçlara sahiptirler. Gizlenenler de çok bilmenizi istemezler ama onlardan farklı olarak gizlenenler hiçbir konu hakkında hiçbir şey bilmenizi istemezler. Gizlenenleri önceden tahmin edemezsiniz. Ormandaysanız bir ağaçtan üstünüze düşebilirler. Terk edilmiş bir binadaysanız karanlık bir köşeden çıkabilirler. Bir gölden sürünerek çıkabilirler. Anlayacağınız geldiklerini göremezsiniz bile. Bazıları insansı görünür. Bazıları ise tanıdık olmayan bir görünüme sahip olur. Yasaklı wiki'ye bakmaya devam ederseniz sizi her şekilde öldürmeye çalışacaklardır. Bu durumlarda hayatta kalmayı garantilemenin kesin yolu tarayıcıyı kapatmak, cihazınızı bırakmak ve kaçmaktır. Bunu yaparsanız peşinizden gelmeleri için hiçbir nedenleri olmayacaktır. Ancak bakmaya devam etmek istiyorsanız gizlenenlerle baş etmek imkansız değil. Aslında iyi donanımlıysanız ve orta seviyede dövüş deneyiminiz varsa onları nispeten kolayca temizleyip siteyi keşfetmeye devam edebilirsiniz. Alternatif olarak başkalarını gizlenenleri sizin yerinize temizlemesi için tutabilirsiniz. Ben şahsen bu seçeneği öneririm. Ben de gizlenenlerle ilgili tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bir teori, onların sadece birileri tarafından işe alınmış boyutlar arası ajan veya paralı asker oldukları yönünde. Ama bu birileri kim ve neden bu bilgileri korumaya çalışıyor bilmiyorum. Teorilerle de uğraşmıyorum çünkü gerçekten çok fazla bilinmeyen var. Şimdi bunları anlattığıma göre artık yasaklı wiki'de karşılaştığım bazı sayfalardan bahsedeyim. Bunlara bakmak için bir dakikadan az vaktim vardı ve hafızam iyi olmasına rağmen sadece kısıtlı bir şekilde anlatabileceğim. Büyük Göller Vakası. Büyük Göller Vakası iki bin yedi iki bin on bir yılları arasında Kanada-A B D sınırındaki beş büyük gölün tamamında gerçekleşen bir deniz savaşıydı. iki bin on sonlarında sudan yükselen gizemli bir gemi hakkında raporlar Kanada makamlarını alarma geçirdi. Muharip unsurlar olağan dışı bir yapıya sahipti. Konvansiyonel silahlara dayanabiliyorlardı. Birden fazla kafaları vardı. Amfibi ve insansı arası varlıklar olarak değerlendiriliyorlardı. Sonunda yangın bombaları ve kimyasal silahlar kullanılarak çözüldü.
Bermuda Şeytan Üçgeni sakinleri. Bu küçük, dağınık adalarda yaşayan varlıklar insan temasına karşı son derece düşmancadırlar. Uçabildikleri ve bölgeden geçen uçaklara sorun çıkardıkları bildirildi. Büyük, su altındaki bir yanardağdan geldiklerine inanılıyor. Büyük Kanyon Boşluğu. Büyük Kanyon Boşluğu, Kuzeybatı Arizona'da yaklaşık dört nokta altı metre çapında yerdeki bir deliktir. Yürüyüşçülerin park yetkilileri tarafından uzaklaştırılmadan önce saatlerce deliğe baktıkları bildirildi. Mart ayı boyunca ortalama on iki yürüyüşçünün içine atladığı ve cesetlerinin farklı ülkelerde ortaya çıktığı bildirildi. Bay Rüya. Bay Rüya, Perth'ten Avustralyalı bir D J'dir. Kendi tanımladığı tarzı cehennem transı olarak bilinir. Canlı şovlarındaki insanların inanılmaz coşku anları yaşadığı, ardından kalabalık içinde birbirlerini deşmeye başladıkları bildirildi. Arama devam ediyor. En son şovunun Haziran iki bin on dokuzda Paris'te yer altında bulunan bir mekanda gerçekleştiği bildirildi. Aykroyd Malikanesi. Aykroyd Malikanesi, Houston, Texas'ın eteklerinde bulunan ve Aykroyd ailesine ait büyük bir mülktür. Çöken ayın şafağı olarak bilinen tarikatın kurucu üyeleri olmalarıyla ünlüdürler. Eve sızmak için yetmiş yedi girişimde bulunulmuş, bu da beş yüz seksen yedi memur zayiatıyla sonuçlanmıştır. Aykroyd ailesinin sadece bir üyesinin etkisiz hale getirildiği bilinmektedir. Üyelerin insan vücudunun biyolojik dönüşümlerini içeren ritüeller düzenledikleri bilinmektedir. Bu yaratıklar ay döngülerine göre tepki verir. Ay ilk çeyreğinde erken göründüğünde en şiddetli eğilimleri sergilerler. Kanal elli bir Haberleri. Kanal elli bir Haberleri sabah üç dört arasında Kanal elli birde yayın yapan tartışmalı bir haber istasyonudur. Programda sunulan raporlar izleyenler için saçma ve rahatsız edici olarak kabul edilmiştir. Bazen sunucular o ana kadar gerçekleşmemiş olayları bildirmiş, ancak bu olaylar Tokyo katliamında olduğu gibi bir hafta sonra ortaya çıkmıştır. Kanalın yayın yaptığı konumun belirlenmesi hala imkansızdır. İnanması ne kadar zor olsa da bunlar Wiki'deki daha normal sayfalara örnektiler. Gördüğüm diğer bazı sayfalar ise düpedüz berbat.
Kafanın içindeki adam. Kafanın içindeki adam, bilinçaltınızda var olan büyülü bir varlıktır. Niyetleri kötüdür ve zihinsel kapasitenizin büyük bir kısmı onun her an kaçmasını engellemek için kullanılır. Kaçmasına izin vermeyin. Gökyüzündeki göz. Gökyüzündeki göz yaklaşık dört bin dört yüz metre çapında büyük bir gözdür ve genellikle şiddetli fırtınalar sırasında ara sıra gökyüzünde belirir. Belirdiğinde hiçbir koşulda ona bakmamanız tavsiye edilir. Bu kuralın tek istisnası terk edilmiş ve kesinlikle ihtiyacı olanlar içindir. İhtiyacınız olup olmadığını siz bileceksiniz. Bodrumunuzdaki köşe. Bodrumunuzdaki köşe, bodrum katınızdaki o uzak köşeye sıkışmış karanlık noktadır. Ne kadar ışık tutarsanız tutun, asla aydınlanmayacak ve içinde neyin gizlendiğini asla bilemeyeceksiniz. Ne olduğunu yakında bulsanız iyi olur. Kar fırtınası meleği. Kar fırtınası meleği, yoğun kar fırtınaları sırasında arka bahçenizde gördüğünüz figürdür. Gözleriniz size oyun oynadığını ve duyularınızın kar yağışıyla bozulduğunu düşüneceksiniz ama yanılmayın. O orada. İnsanlar adından dolayı genellikle doğasının iyiliksever olduğunu varsayarlar. Bu varsayım yanlıştır. Bu tür makalelerin uzunluğu her zaman daha kısaydı. Aslında da anlattıklarım metnin tamamını temsil ediyordu. Bu makalelerin hepsinde resimler de vardı. Onlardan herhangi birine baktığım için pişmanım. Neden size yasaklı Wiki'den ve oraya nasıl ulaşılacağından bahsettiğimi merak ediyor olabilirsiniz. Ne kadar çelişkili görünse de bu bir önleyici hikayedir. Çoğu insan bunu dinleyecek ve sahte olduğuna inanacak veya bunu yapacak zaman, enerji ve motivasyondan yoksun olacaktır. Güzel. O insanlardan biri olun. Ama bir de bu tanıma uymayan insanlar var. Heyecan arayanlar tabiri caizse. Bunlar ne olursa olsun onu arayacak olanlardır. Sonunda başka biri tarafından yazılmış ancak uygun bir uyarı içermeyen başka bir talimat dizisi bulacaklardır. Hikayenin tamamını anlatmayan bir tanesi. Ben size bu uyarıyı yapmak için buradayım. Bunu yapmayın. Sadece dolaşırken güvende olduğumu düşündüm. Tüm kurallara uydum. Gizlenenler ortaya çıkarsa diye Dark Web'ten tetikçiler tuttum yanıma. Onlardan saklanmak için sayfalardan herhangi birinde gereğinden fazla kalmadığımdan her zaman emin oldum. Gerçekte yasaklı wiki tuhaf ve karmaşık bir yerdir. Yeterince deneyimlediğinizi ve tüm numaralarını çözdüğünüzü düşünebilirsiniz. Ama onu hafife almayın. Böyle bir şeye gözlerimizi dikmemiz asla amaçlanmadı.
Siteyi son ziyaret ettiğimde özel bir sayfaya rastladım. Her şeyi mahveden sayfa buydu. Başlık sadece bir telefon numarasıydı. Benim alan kodumu içeren bir telefon numarası. İşte açıklaması, bunu kelimesi kelimesine hatırlıyorum. Birkaç gün içinde sizi arayacak olan bir numaradır. Aramasına cevap vermek ve talimatlarını takip etmek zorundasınız. Reddederseniz size gelecektir. Sadece iki şansınız olacak. Mesele şu. Ben bir apartmanda yaşıyorum. Bu yüzden bodrumum yok. Kafamın içinde yaşayan şeytani bir varlık olmadığına eminim. Gökyüzünde hiç dev bir göz görmedim. Güneydeyim. Bu yüzden kar yağışı nadir ve en iyi ihtimalle seyrek. Belli bir noktaya kadar Wiki'de gördüğüm şeyler gerçek hayatımdan yüzde yüz ayrı ve bağımsızdı. Gerçekten endişelenmem için bir neden olmadığını düşünüyordum. Ama bir arama aldım. Gerçekten bir daha görmemeyi umduğum bir numaradan gelen bir arama. Açmadım. Çalmasına izin verdim. Şimdi sadece bir şansım kaldı.